Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, şu anda çok güzel bir yerdeyim. Yaklaşık iki yıldır Avustralya'dayım. Ee, görüntü kalitesinden dolayı özür dilerim çünkü ışık fazla yok. Ama size şunu söyleyebilirim. Şu anda dünyanın öbür ucundayım. Yani yarım güney yarım küredeyim. Ee, burada Türkiye ile Avustralya arasında yaklaşık bir sekiz saatlik zaman dilimi var. Tabii ki bunun dışında bakıldığı zaman gerçekten yolculuk yapmak, özellikle yolculuk yapmayı seven arkadaşlarımız varsa aramızda bir gün altı bir gün yani yaklaşık bir güne yakın bir süre uçakla buraya gelmek. Diğer bir yandan e, ben burada öğrenci vizesiyle geldim, yaklaşık iki sene falan oldu. iki bin yirmi üç Ağustos ayında geldim. E, şimdi burada hani iyi kötü bir düzen kurdum tabii. Bu düzeni kurmamda en büyük etken burada benim teyzemin ve amcamın, e, eniştemin olması. Ya tabii enişteden öte aslında bir abi diyebilirim çünkü çok yardımcı oldu. Hatta size göstermem gerekirse, takip ederse de kamera beni de şu tarafa doğru e, pek şey yapmıyor da bir dakika şunu şöyle sabitleyeyim. Şu görmüş olduğunuz şurada bir Toyota var, yeşil. Ee, kendisi bana verdi bunu. Burada yaklaşık bu arabanın yani iki bin dolara uygun bir fiyata bulursunuz. iki bin dolara, iki bin beş yüz dolara. Ee, şimdi asıl konumuza gelme, gelecek olursak ben buraya nasıl geldim? Ee, Türkiye'de ne yapıyordum? Şu anda burada ne yapmak istediğimi. Şimdi arkadaşlar e, hemen konuya girecek olursam ben iki bin yirmi üç Ağustos ayında yirmi iki Ağustos'ta ben buraya geldim. Ee, bir Eylül itibariyle dil okulum başladı. altı aylık bir süreç. altı aylık süreçten sonra da şöyle bir durum gerçekleşti. Ee, vizemin bitmesine son bir ay kala falan yine bir altı ay dil okulu üzerine de e, proje yönetimi, sertifika ve diploma, bir buçuk yıllık diploma programı, toplamda üç yıllık bir vize başvurusu yaptım. O da altı ay köprü vizede bekledikten sonra e, yirmi bir Haziran iki bin yirmi dörtte onaylandı geçen yıl. Şimdi bu süreçte sizin Türkiye'deki, özellikle Türkiye'deki acentalarla çalışmak isteyen arkadaşlarıma söylemek istiyorum. Türkiye'deki acentalar bazen sizlerin e, istediği şekilde bir plan veya bir program hazırlamıyorlar. Ve genellikle sizden başvuru yapmanız durumunda bile üç yüz elli veya dört yüz dolar arasında bir başvuru ücreti ödüyor, ödüyorsunuz. Daha doğrusu danışmanlık ücreti. Ama aslında ben buraya geldikten sonra şunu öğrendim. Bu danışmanlık ücreti tamamıyla yasal değil. Nerede olursa olsun, acentanız nerede olursa olsun, sizin başvuru hazırlığınız, başvuru süreciniz, her şeyiniz tamamıyla acenta tarafından yapılıyor. Çünkü okullarla aralarındaki yapmış olduğu anlaşmalar gereği Zaten vizeniz onaylandıktan sonra, siz zaten okula paranızı ödedikten sonra ve vizeniz onaylandıktan sonra okul gerekli bir şekilde okula zaten şeyini ödüyor, parasını ödüyor. Yani kısacası kendi karına ne kadar düşüyorsa ödüyor. Ee, her neyse, şimdi sizlerin burada gelip işte bütün gün burada çalışıp işte Uber Eats yaparız, DoorDash yaparız, işte ne bileyim Uber X yaparız. Bu tür videolar çeken arkadaşlar var. Ben ilk başta şunu söylemek istiyorum. Burada sizin yirmi dört saat çalışma hakkınız var. Tax File Number, yani Tax File Number nedir? Düşünün ki Türkiye'de siz sigortalı çalışıyorsunuz. Haftanın kırk saati veya elli saati çalışıyorsunuz. Devlete belirli bir miktarda para ödüyorsunuz. Yani bu otomatikman sizin maaşınızdan kesiliyor. Sigortanız da buna dahil. Onun haricinde burada ödemeler haftalık olarak yapılıyor. Kimi yerde on beş günde bir yapılıyor bu şekilde. Ee, yani siz yirmi dört saatlik süre içerisinde günde sadece haftada dört gün olmak üzere günde altı saat çalışabilirsiniz. Toplamda yirmi dört saat. Veya üç gün, üç gün şekilde çalışırsınız. Günde sekiz saat, üç günde yirmi dört saat yapar ve bunu aşamazsınız. Eğer T F N'le çalışıyorsanız, yani vergili bir şekilde. Diğer bir seçenek ise A B N. A B N ise, A B N bahsettiğimiz şu. Sizin düşünün Türkiye'de bir firmanız var. Siz burada bir hizmet sağlıyorsunuz ve sizin A B N numaranıza, yani vergi numaranıza banka hesabınız üzerine ödeme yapılıyor. Bu durum A B N'de de aynı. yirmi dört saati A B N'de geçemezsiniz. Özellikle Uber Eats, Uber X veya DoorDash yaparken. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki ya işte biz bu sürede, bu süreye kadar yaptık da bir sıkıntı olmadı, işte vergimizi ödedik, şu ödedik, bu ödedik falan. Tamamdır, doğrudur. Ee, belki bir sıkıntı çıkmıyor ama Australian Taxes Office'ın, yani A T O'nun takibine takılırsanız sizi çok büyük ciddi sorunlar bekliyor. Çünkü sizin vize kurallarınız gereği sekiz bin beş yüz bir vize, e, kuralı var. Work limit. Yani full time çalışamazsınız. Size kuralların verdiği süre içerisinde çalışabilirsiniz. Bu kadar. Onun dışında arkadaşlar, e, burada hayat gerçekten güzel. Avustralya dünya üzerinde yaşanabilecek ülkelerden biri. Ev fiyatları gerçekten pahalı, özellikle satın alma opsiyonlu olarak düşünürsek, ama, e, kira olayı burada yine fazla. Çünkü ben şu anda dediğim gibi kira ödemiyorum. Teyzemgilde kalıyorum. E, yani yaklaşık burada en, en uzak yerde bile kiralar iki yüz dolardan başlıyor ki bu da private değil. Eğer private bulabilirseniz iki yüz iki yüz elli dolara gerçekten çok şanslısınız.
Şehir merkezinde oturmak istiyorsanız paylaşımlı oda iki yüz seksen, iki yüz doksan, iki yüz elli civarından başlıyor. Private odaları, odalar üç yüz, üç yüz elli, dört yüz dolar, kimisi beş yüz dolara kadar çıkabiliyor. Tamamıyla konumuyla alakalı. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani burası saha, bu şurada bir saha var. Yani Avustralya'nın her bir noktasında e, çok büyük sahalar var. Özellikle park alanları falan bayağı fazla. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Ee, özellikle bu son zamanlarda gerçekten Avustralya içinde vize başvuruları yapıldığı süre zarfında inanılmaz derecede bir vize reddi var. Ve Türkiye şu anda level üç, maalesef ki ülkemizin bulunduğu ekonomik durum ve siyasi çıkmazlardan dolayı yani Avustralya bu duruma böyle bakıyor. Ve acentaların yanlış yönlendirmeleri sonucu, yapmış olduğu yanlış yönlendirmeler sonucu öğrencilerin profillerine uygun bölümlere yönlendirin, yönlendirmedikleri için e, bu durum günden güne ülkenin prestiji açısından da eğitim açısından da gittikçe kötü duruma gelmiş durumda. Şimdi e, benim proje yönetimini tercih etmemdeki sebep nedir? E, neden ben bunu tercih ettim? Çünkü biliyorum bu bölüme, bu bölümü bitirdikten sonra permanent residency, yani P R'a veya temporary vizeye başvuru yapamayacağım. Ben bunun farkındayım ama arkadaşlar ben ee, bir yurt dışı, yani şöyle söyleyeyim size, Türkiye'de yaklaşık on on beş şubesi olan bir acentayla çalıştım. Adana'da bulunan bir acenta. Ben buraya geldikten sonra e, hiçbir şekilde benimle doğru düzgün bir iletişime geçilmedi. Sonrasında ben iletişime geçtim. Sonra başka bir yerde işte Melbourne'da şubesi denilen bir yer vardı. Onlarla iletişime geçtim. Hani o zaman da tabii yani sonuçta bu bir iş. Bu, bu işe bir ticaret olarak bakılıyor. Ee, bana ilk başta yaşlı bakımı önerildi. Yaşlı bakımı iki ay sonra listeden çıkarıldı. Bazı okullar hatta dahi kapatıldı ve sertifikalar iptal edildi. Çünkü hasta bakıcı olmak istiyorsanız burada en azından bir lisans, hemşire lisans mezuniyetiniz olması gerekiyor. Ee, diğer bir yandan marangozluk önerildi. Marangozluk için de yani burada permanent almak biraz zor. Çünkü siz on sekiz aylık hani e, marangozluk vesaire bunun gibi kursları bitirdiğiniz zaman, mesleki kursları bitirdiğiniz zaman, geçici vizeye başvuru yaptığınız zaman bu tamamıyla geçici, yani sizin burada kalıp kalmayacağınızın kesin bir kanıtı yok, kesin bir gerçeği yok. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Size bu kursa giderseniz işte burada kalırsınız, işte bu, bunu yaparsanız burada kalırsınız diyenlere inanmayın. Bunu özellikle size söylüyorum.
E, muhtemelen çok karıştırdım ama her neyse kendi konuma döneyim. Seçmemdeki sebep şu oldu arkadaşlar. Ben kendi vize başvurumu kendim gerçekleştirdim. Okuldan C E O almaya çalıştım ama okul dedi ki bir acentayla çalışmanız lazım. Ben de I D P Avustralya'yı buldum. I D P Avustralya ile çalıştım. I D P Avustralya'da, hatta Türkiye'de de ofisi olan bir yer. Sizlere öneriyorum yani muhakkak Türkiye'deki I D P'ye veya eğer Avustralya'daysanız Avustralya'daki I D P'ye gidip online da olarak da randevu alabilirsiniz de görüşebilirsiniz de. Kesinlikle I D P ile benim herhangi bir sponsorluğum bulunmamakta, herhangi bir vize danışmanı değilim veya öğrenci arkadaşlarımı kurslara yönlendiren biri de değilim. Sadece sizlerle sahip olduğum deneyimleri paylaşmak istiyorum. Şimdi buraya gelip burada yaşamanın vermiş olduğu o huzuru, o güvenliği hissetmeniz sizi buraya günden güne aslında daha da bağlıyor. Yani burada işler ne kadar kötüye gidiyorsa düşünce, şöyle düşünüyorsunuz, bir yandan da o kadar güzel ilerliyor. Çünkü neden? Türkiye'de yapamadığınız şeyleri burada yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, telefon satın alabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, daha deminki gösterdiğim gibi iki bin dolarlık bir araba al- alabiliyorsunuz. E, deponuzu elli dolara altmış dolara, yani tabii ki yakıt tercihinize bağlı, E, fullleyebiliyorsunuz. Yani burada şu anda en düşük, yani Sydney için konuşuyorum. E, meşhur olmayan bir e, fuel, yani bir yakıt istasyonundan bir buçuk dolara rahatlıkla bir litresi bir buçuk dolar olmak kaydıyla deponuzu doldurabilirsiniz. Öyle söyleyeyim size. Çünkü ben yaklaşık altmış dolara falan öyle bir şey dolduruyorum. elli sekiz altmış. Hani belli değil hani ne kadar harcadığınıza bağlı olarak. Ee, toplu taşımayı da tercih edebilirsiniz. Toplu taşıma haftalık bir elli dolar gideri var. Cuma cumartesi bazı günler elli dolar harcadığınız zaman ücretsiz olabiliyor. Öyle bir şey var. Ee, onun dışında dediğim gibi yani burada e, kendi başınıza bir şeyler eğer yapabilirseniz, yapabiliyorsanız güzel bir şey, ama eğer elinizde bir destek varsa, bir tanıdığınız varsa o kadar çok şanslısınız ki, yani ben bu konuda şanslı kendimi hissediyorum. Yani şanslıyım hatta diyebilirim. Ee, bazı şeyleri daha fazla da başarabilirsiniz. Yani daha da hani bir sıfır önde başlayabilirsiniz. Ama eğer bir sıfır gerideyseniz hiçbir şekilde pes etmeyin. Her zaman için kariyerinize ve neye başarabil-, neyi başarabilirsiniz onu, e, şey yapın. E, ona odaklanın her zaman için. Ben şu tarafa geçeyim çünkü arkada insanlar geliyor. Şey yapmasınlar, rahatsız olmasınlar. Hani şu arkamdaki gördüğünüz ev yaklaşık belki beş on milyon falan vardır, tam bilmiyorum da. Ee, ışık kalitesi için özür dilerim çünkü gitti. Ee, şimdi diğer bir yandan da şunu söylemek istiyorum. Videonun uzunluğuna da bakalım. on dakikayı geçti. <laughs> on iki dakika.
Yani aslında ben bunu bu haliyle koyacağım. Yani izlemek isteyen sonuna kadar izleyebilir. Yani şu anda durum böyle. Hani şöyle söyleyeyim. Şöyle bir telefonu Xiaomi, şöyle göstereyim. Şöyle bir telefonu dört yüz beş yüz dolar <laughs> alabilirsiniz rahatlıkla. beş G versiyonu. İşte ne bileyim şöyle bir arabayı da alabilirsiniz. Şu tarafta, hatta şu tarafa doğru çevireyim de. Şu tarafı bir, aynen şöyle bir <laughs> arabayı da alabilirsiniz ayrıyeten. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Bayağı konu karışık oldu ama eğer bu videoyu sonuna kadar izlerseniz yine fikirlerinizi benimle paylaşmanızı yani öne şey yaparım, hani beklerim. Nasıl bir şeyiniz varsa. Bütün çekim tamamıyla doğal olacak. Yani bundan sonraki YouTube'a yükleyeceğim videolar da dahil hepsi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.